17 milyon emekliye müjdeler peş peşe geliyor.
Yeni Emekli
İkramiye bu sabah duyuruldu. Maaşı alanlara 18 ila 31 Aralık arası bir maaş ikramiye yatacak.
Emekliye erken bayram müjdesi.
18 ila 31 Aralık arası bir maaş ikramiye yatacak emeklilere son dakika bir müjde daha geldi.
SSK,
BAĞ-KUR, 4C ve EYT fark etmeksizin tüm emekliler için erken bayram sevinci var. Çünkü emekli maaşı alanlara ikramiye ödemesi yapılacak.
Hem de bayramı beklemeden Emekliye özel
Erken ikramiye yatacak. İkramiye müjdesi bu sabah açıklandı.
Ödemeler emekli Ödeme
Tahsis numarasına göre olacak. Tarihleri de netleşti. 18 ila 31 Aralık arası tüm emeklilere bir maaşa kadar ek ödeme var.
SSK,
BAĞ-KUR, 4C ve EYT emeklisi heyecanla yeni yılda maaşlarına yapılacak zam oranlarını bekliyor. Oranlar, bu yıl oldukça yüksek olacak. Çünkü hem enflasyon yüksek çıkıyor hem de yerel seçimler yaklaşıyor.
Hükümet,
Yerel seçimler öncesinde Temmuz ayında yapılan emekliye zam hatasını telafi etmek istiyor. Bir yandan zam hazırlıkları sürerken bir yandan da emekliye yeni müjdeler var.
Emekli
Vatandaş adeta bayram edecek, çünkü erken bayram ikramiyesi onaylandı. 18 ila 31 Aralık arası emekli maaşı alan herkese bir maaş ikramiye yatacak.
Emekli
Zammı için heyecan dorukta. Türkiye'de yaklaşık 17 milyon emekli heyecanla yılbaşını bekliyor. Çünkü Ocak ayı zam ayı demek.
Yani Ocak 2024
İtibariyle emekli maaşlarına artış yapılacak. Zam oranları için ilk haberler de geldi. TÜİK, 5 aylık enflasyon verisini açıkladı ve enflasyon %33'ü aştı. Merkezin yıl sonu tahminlerine göre ise Ocak ayında emekliye yapılacak zam %39 olacak.
Elbette
Bu rakama Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklayacak refah payı zammı da eklenecek. O nedenle emekliler kesin maaş zammını öğrenmek için 4 Ocak tarihini bekliyor.
Emekliye Bir
Aralık ikramiyesi açıklandı. yandan emekli zammı beklenirken bir yandan da Aralık ayında emeklilere özel yeni müjdeler geliyor. Son dakika haberine göre emekliler Aralık ayında ikramiye alacak. Çünkü bankalar, yılın son emekli promosyonu kampanyalarına imza atıyor.